Annenin huzurunda sana evlenme teklifi ediyorum.
Ben de cevap veriyorum o zaman, hayır.
Bu bir istek değil Duru. Mecburiyet. Ama güzellikle olması ailenin ve senin hayrına olacak.
Ya siz kendinizi ne zannediyorsunuz ya? Siz erkekler istiyorsunuz diye istediğiniz kadınla evleneceksiniz. Çocuk istiyorsanız biz doğuracağız. Öyle mi düşünüyorsunuz yani? Ama ben sana söyleyeyim, öyle bir dünya yok.
Bir daha, bir daha buraya gelmeye cüret edersen bana bak. Bu ülkede senden de, sizden de, aşiretinizden de büyük devlet var. Hukuk var, kanunlar var. Anladın mı beni? Şimdi hemen buradan defolup gideceksin.
Lan sen ne yüzsüz bir adamsın. Ne adi bir adamsın. Sana git diyorum, git. Bak defol, defol. Gülüyor bir de.
Yalan yeni bölümüyle cumartesi akşamı Kanal D'de.